Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu Minecraft'taki şişe şans bloğunun bölüm ikisini yapacağız ve bir önceki videoda bu arkamdaki bu panda olan açık doğa ve bu buz olan şişeye gitmiştik. Bu bölüm hangi şişeye gideceğimizi daha kararlaştırmadık. Neyse, daha fazla Minecraft videoları için kanala abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Neyse hadi videoya geçelim. Evet, dediğim gibi en son buna ve buna gitmiştik. Bu bölüm herhalde şu siyah olana gitmeye kararlaştırmıştık. Şimdi bloğumuz var mı? Yok. Şuradan bir birazcık taş blok alalım. Hızlı bir şekilde şöyle şunları parkeye çevirdiğimiz anda gidebiliriz. Şimdi yolumuzu buradan uzatmaya devam edelim. Bu siyah siyah olan yere gidecektik en son. Siyahtan sonra da en büyük ihtimalle şu kırmızıya gideriz. Ya da kırmızıya mı gitsek lan? Kırmızı daha güzel gözüküyor. Ben şu sarı olan çölü merak ettim. O çöle bir gidip bakalım. Bence ilk önce. Lan niye örtüyorsun burayı? Kır şurayı. Evet, çöle gitmek için bu bloklar yetmez. Birazcık daha blok kazmamız gerekecek. O tamam, güzel. Ağacımız büyümüş, çok iyi. Ağacımızı biraz kıralım hızlıca. Hızlı bir şekilde kır kır, tamamdır. Bunun şimdi fidanları falan düşsün bu ağacın. Şunları bir koyalım. Bayağı da bir kütüğümüz oldu. Neyse. Şuradan taş kırmaya devam edebiliriz hızlı bir şekilde. Topla topla hızlıca. Hızlı bir şekilde taşlarımızı toplamaya devam ediyoruz. Evet, bu arada ben bu taşları toplarken siz de hala videoyu beğenmediyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. O kadar emek verip video çekiyorum yani bir, bir beğeninizi alırım, fazla görmeyin. Evet, yeterince taş topladım, artık gidebiliriz. Çöl yerine gidebiliriz artık. Şuradan döşemeye başlayalım. Evet, döşe lan şuraya, şöyle hızlı bir şekilde döşeyerek gidebiliriz böyle. Bir saniye lan, şu taşları parkeye çevirmedik. Parke diyorum, basamağa çevirmedik. Basamağa çevirelim. Tamamdır, yeteri kadar oldu. Buradan şimdi oraya gidebilmek için kırmızı yerin üstünü kapatmayalım bence. Şöyle buradan devam edelim. Evet, neredeyse geldim sayılır. Şöyle biraz daha şu tarafa doğru şöyle döşemeye devam ede- edelim hızlıca. Koy koy koy, hızlı bir şekilde koyduğumuz anda böyle geldik. Tamamdır, bir saniye, dönüşte de buraya bakabiliriz. Hazır buranın üstünden geçmişken oraya da bakabiliriz hızlıca. Evet, bayağı bu nasıl yol lan? Niye böyle çarpılmış gibi yol dizmişiz biz? Dümdüz dizip gelsek ya, çarpılmış gibi dizmişiz yolu. Evet, koy koy koy, hızlı bir şekilde şöyle koyarak gidelim. Evet, geldik ama şimdi buradan çıkmak için bizim bloğa ihtiyacımız olacağı için hızlıca gidip birazcık daha taş toplayalım. Birazcık daha taş topladığımız anda inebiliriz oraya. Evet, birazcık daha taş toplayıp sonra çöle inip hazır o çöldeyken yolun bu tarafından böyle birazcık daha uzatıp Bu siyah olan şişenin içine de girmeyi başarabiliriz. Neyse şimdi hızlı bir şekilde bloklarımızı toplamaya devam edelim. Bu arada meşe fidanı çıkmış. Şuraya dikelim büyüsün. Bu arada kazmamız çok az kalmış. Hızlı bir şekilde bir daha taş kazma yaptırabiliriz. Şöyle yaptırdığımız anda tamamdır, kazmaya devam edelim. Kırıldı zaten. Evet, bayağı bir taş toplamaya devam ediyorum ama gece olmaya başladı ve yağmur yağıyor. Yani yanımıza mob spamlanırsa canımız da bayağı bir saniye. Bizim karnımız da acıkmış. Şöyle bir tamamdır, ekmeğimiz varmış. Ekmeğimizi bir yiyelim. Şimşek çarpıyor. Bu arada bunu hiç görmemişim. Burada böyle end portalı gibi yapacağın iş. Lan, lan öleceğimizi bilseydik bari şey. Lan, lan öleceğimizi bilseydik bari ekmeği yemezdik. İki tane ekmek boşa sülaleni deşeceğim az kaldı ha. Bu nedir lan böyle? Sürekli bir ölüp duruyoruz, neyse. Koy bunu sandığa. Evet, ne diyorduk? Burada end portalı varmış. Bu bütün portalların içine bakacağız. Bütün portalların içine bakıp bütün şişelerimiz bittiği anda serinin, serinin final bölümünde, yani sonuncu bölümünde de bu end portalına gidebileceğiz. Bu arada orada şerefsiz bir Creeper şey olmuş. Spamlanmış. Neyse bunları bir parkeye çevirelim. Ne oluyor lan? Neyse bence yeterli. Hızlıca gidip şu çöle bakabiliriz. Çöle baktığımız anda okumuz yok mu lan bizim? Yokmuş. Neyse lan git. Git ananı yatırayım. Senin gibi Creeper'ın ben var ya sülalesin. Lan yaptığımız yolu patlattı. Hay ben bu yolu yapan gelmişini geçmişini var ya. Neyse neredeydi lan yolumuz? Tamamdır, buradan hızlıca devam edelim. Bu ne sakarlıktır lan bu. Bu arada elime bir hello diye bir kitap gelmiş. Lan git işine. Neyse devam edelim, şuradan bir hızlıca çöle gidelim. Çöle gidip baktığımız anda hızlı bir şekilde bu siyah yere de bakabiliriz. Evet, buradan inersek ölür müyüz? Ölürüz. Evet, inelim buraya muhteşem bir şekilde. Çok iyi bir iniş sağladık. Kır şunları bir de deyip ölmeyelim bunlara. Tamamdır, ver, bu kaktüsler lazım olabilir. Tamam, şimdi sandıkta mantar çıktı, çok iyi. Aslında hiç iyi değil ama ne şu kumlarda kazalım, lazım olur belki. Şöyle birazcık kum topladığımız anda çok iyi bir şekilde e şu ilk sırayı toplasak yeterli olur bence. Evet, hızlı hızlı toplamaya devam ediyoruz. Şu ilk sırayı toplayalım, gayet de yeterli olur. Tamamdır, kırk beş tane kum gayet yeterli. Şimdi yavaş yavaş yukarıya çıkıp gidebiliriz evimize. Üstümüzdeki blokları da toplayalım. Lazım olabilir hızlıca. Evet, şöyle çıkmaya devam. Ya da boş verin, bu blokları toplamayalım. Eyvah, bloğumuz yetmedi. Neyse kaktüsten birkaç tane koyalım şöyle. Kaktüs de koyulmuyor ki.
O kumlardan koyarak gidelim. Evet, sıçtık. Okçu sıkma, ananı bellerim piç. Sülaleni delerim sen oraya gelirsin. Evet, çok sinirlenmeye başladım gerçekten. Neyse, şu okçunun bir sülalesini belleyelim gidip. Şuradan birazcık daha taş toplayalım. Şöyle muhteşem şekilde. Evet, bayağı bir taş topladım. Bunları basamağa çevirelim hızlıca. Şöyle çevir çevir çevir. Lan çevirsene. Evet, şurada kalan yolumuzu bir tamamlayalım. Şimdi kum lazım olursa buraya gidecek olursak falan bir daha buraya gelebilmemiz için şu yolu tamamlayalım hızlıca. Lan ne oluyor? Şimşekten korktum, bir şey yaptım lan. Ananı. Evet, şuraya dizerek gidelim. Bu arada yağmur ne kadar uzun sürdü lan, bir türlü durmak bilmedi. Neyse, şöyle dizerek şurayı yolumuzu bir tamamlayalım. Şöyle çarpılmış gibi bir yol yaptık ama neyse, yaptık mı yaptık. Tamamdır, bu kumu yere de baktık, artık ihtiyacımız olursa gelip yaparız. Şimdi malzeme toplayıp şuradan şöyle yolumuzu devam ettirip bu siyah yere de bakabiliriz hızlıca. Zaten her bölüm iki tane şişeye baktığımız için buna da baktıktan sonra videoyu bitirebiliriz. Evet, hızlıca gidip de şu envanterdeki şeyleri sandığa koyup ve birazcık daha taş toplayıp bu arkamdaki siyah yere bakabileceğiz. Ama şu anda biz nereye gidiyoruz? Evet, şunları bir sandığa bırakalım hızlıca şöyle. Bir saniye lan, şu sandığı bir genişletelim şu envanterimizdeki sandıklar, çünkü sandık çok küçüldü. Tamamdır. Bir tane ok var mı lan? Yokmuş. Neyse, şimdi birazcık daha taş kazıp sonra şu muhteşem olan siyah portalımıza gidebileceğiz. Taşımızı kazmaya devam edebiliriz. Kaz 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 kaz, hızlı hızlı kaz. Evet. Hadi lan hadi lan. Şöyle hızlıca kazalım. Bu arada panda orada ne yapıyor lan? Kendi kendine otizmli gibi hareketler yapıyor panda. Kaz kaz kaz. Şöyle baya bir taş topladığımız anda lan. Hay başlayacağım şimdi lan oyun diye. Şunu da bari kır da iki tık olsun. Tamamdır, burasıyla aynı oldu. Kum yok mu başka lan? Tamamdır. Burayı bir kapatalım, çok kötü görüktü burası açıkken. Evet, şimdi şöyle kazabiliriz. Dur lan, dur lan, içine sıkıştım. Boğuluyorum lan, çıkmam lazım. Tamamdır. Şuradan kazmaya devam. Evet, kazmaya devam ediyoruz. Bu arada son üç tane kaldı. üç tane daha kazdığımız anda çok iyi bir şekilde. Evet, niye gelmiyor lan envantere? Tamamdır. Evet, artık baya bir taşımız olduğuna göre gidebileceğiz oraya. Neyse, buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi gidelim. İlk önce şunları bir basamağa çevir. Fazla bile olur bence yani. Hatta fazla değil, baya baya fazla olur. Neyse, yardır. Koş hızlıca şu siyah yere bir gitmeye başlayalım. Şöyle döşeyelim buraya hızlıca. Şu. Tamamdır. Geldik. Şimdi buraya atla. Eyvah.
Baltamız çok az kalmış. İnmeden önce gitsek iyiydi de. Neyse bir saniye, ben hızlıca bir taş balta yaptırıp geliyorum hızlıca. Evet, yaptırdım hızlı bir şekilde taş baltamızı. Şimdi gidip o, şu oradaki kütükleri kırabiliriz. Bu kütükler lazım olur. Kıralım, bir köşeye bırakalım yani. İlk önce şunu bir kullanalım, bitsin. Tamamdır, bunları böyle kıralım. Hızlı bir şekilde. Ya evet, bayağı bir kütük varmış. Hani göründüğü kadar az yokmuş. Bayağı fazlaymış kütük. Yani kaz kaz bitmedi lan yarım saattir. Evet, neredeyse bitti sayılır. Tamamdır, bitti. Şu aralara da düşmüş ama alırız onları. Şöyle kıralım. Kırıp şu araya düşenleri alalım hızlıca şuradan. Neyse bir tane daha kır. Şöyle kıralım şöyle işte. Tamamdır. Ver bunları. Evet, burada bir portal gibi bir şey var ama bunu nasıl yapacağız hiç? Ne oluyor lan? The Jaw. Evet, burada yeni item kasabileceğimiz bir yer bulduk. Geber lan. Soktumun okçusu, sıkma. Lan geber. Evet, yeni item kasabileceğimiz bir yer bulduk. Oradan portala girerek portaldan çıkan şeyleri yani alabiliriz. Ama ilk önce bizim bir şey zırh falan yaptırmamız lazım, yoksa öldürüyorlar lan hemen. Neyse işte şöyle şuraya şöyle bir bloklarımızı döşeyelim. Tamamdır. Bloklarımızı döşediğimize göre bir, bir daha bir gidebiliriz. Evet, geldik. Bunlarla hiç muhatap olmadan şöyle yardırıp gitsek. Oha lan, demir falan var. Evet, çok iyi, çok güzel. Ananı bir yatır. Evet, o portaldan öyle demirle altın, işte demirle altın falan kazıp demirle altın falan kazınca, bir saniye lan, biz niye hiç fırın yaptırmadık? Daha yeni aklıma geliyor, fırın falan yaptırmamışız daha. Evet neyse, bu seriyi burada biti-, seri ne oğlum? Bölümü, bölümü burada bitirelim. Yani oradan öyle demir altın falan kazıp iskelet zombi gibi mob kesip moblardan düşen eşyaları ve demir, lacivert taş, altın gibi şeyleri kazıp pişirip kullanabiliyormuşuz. Neyse bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölüm böyle farklı bir cam şişeye gitmek yerine buradaki bu portaldan böyle mob kesip fırın yaptırıp demirle altın falan toplayıp böyle demir set, demir kılınç falan yaptıralım bir sonraki bölüm. Sonra öteki şişelerde gidip gitmeye başlarız. Neyse bu bölümde bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve daha fazlası için videoyu beğenmeyi de unutmayın ve bildiğiniz başka güzel oyun varsa yorumlara belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi bu bölümü burada bitirip bir sonraki bölümde de o portaldan, lan yanıyorum, yardım. Neyse işte o portaldan öyle mükemmel mükemmel itemler kasabiliriz. Neyse Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Bir sonraki videoya görüşmek üzere.